Gelelim Afganistan'a.
أولا
Öncelikle Afgan halkından bahsedecek olanın saygıyla bahsetmesi gerekir.
يتحدث لأن هذا الشعب خاض حرب
Çünkü bu millet İstiklal Savaşı verdi.
أنا أقول للشيوعيين الحرب الاستقلال أربع سنوات،
Ben komünistlere diyorum ki, Türkiye'nin İstiklal Savaşı dört sene sürdü ve yedi devlete karşıydı.
حرب الاستقلال الأفغانية
Afgan İstiklal Savaşı ise yirmi sene sürdü ve elli devlete karşıydı.
العشرة ضد قام دولة
Hatta Afgan halkı Sovyetler döneminden beri, yani kırk senedir savaş veriyor ve kazandı.
الأفغاني في حالة حرب وانتصر.
Böyle bir halkı nasıl hafife alabiliriz?
شعب كهذا شجاعة
Cesaret, mertlik, fedakarlık var demek ki.
ولا يمكن ينتصر إلا إذا كان
Bir bakıma da olsa medeni ve gelişmiş olmayan bir milletin zafer kazanması mümkün değildir.
دايما الأمة المهزومة قاعدة
Yenilen millet daima bozuktur. Bu bir kural. Yenilen millette mutlaka bozukluk vardır.
الشعب ادي
Gelelim Afgan halkına.
هو يسير على الأرض
Bakın Afgan erkeği dağ taş demeden yayan yürüyor.
في طريق جبال ومطالع
Karısını bindirmek için. Karısının aşağılanmasını, yorulmasını vesaireyi kabul etmiyor, edemez.
ولا يقبل أن تكون زوجته. الأوروبي بقى
Avrupalı, Fransız vesaire ise kadın metroda ayakta gider, adam utanmadan oturur.
المرأة الراجل قاعد
Avrupalı erkek evdeki karısını harcamayı görev olarak görmez, harcama yapmaz.
الألماني زوجته يرفض أن يتوقف ذلك هذا الأفغاني يفعل ذلك، الرجل يسير وزوجته هذا يا سيدي الشعب الأفغاني النساء معززين، الرجال الأفغاني لا يعرفون من هؤلاء النساء.
O da para getirecek der. Ama bu Afgan erkekleri bunu yapamaz. Kendi yürür, hanımını bindirir. Bakın, bu da Afgan halkı. Kadınlar izzet içinde gidiyor. Bu erkekler belki aşağıdaki kadınları tanımıyorlar bile. Ama Müslüman Afgan erkeği hayatını tehlikeye atıyor.
الرجل الأفغاني يعرض حياته للخطر،
Bu kasiste çukurda düşüp ölebilir, yaralanabilir.
يموت وينكسر رقبته، خاطر
Kadınların rahatı ve izzeti için hayatını tehlikeye atar.
معززة.
Birileri elbiselerini beğenmiyormuş.
مش عاجبه لبسهم، ما هم
Beğenmesin. Avrupa kadınının elbisesi güzelliğin ölçüsüdür lafını kim çaktı kafalarımıza? Biz doğru ve güzel için Avrupa'yı ölçü almaya mecbur muyuz?
مين
Tabii ki hayır.
الحضارة الأوروبية والثقافة الأوروبية؟ ما تقول أوروبا هو الصواب ولا يرى؟
O yüzden bizler tarihimizi, dinimiz İslam'ı ve devletlerimizin nasıl kurulduğunu bilmeliyiz.
لا طبعا. فلذلك نفهم تاريخنا،
Bitirirken buraya Osmanlı subayının hatıratını koyacağım.
قامت بلادنا. في النهاية
Göreceksiniz ki iki subay var da ben Subay Sami Yancı'nın hatıratını koyayım.
ترى
Sami Yancı hainleri Osmanlı ordusuna komplolarını açıkça anlatıyor.
ضابطين، ضابط سامي سامي ينجم بيرى
O derece ki orduya su vermemişler.
خانة على الجيش العثماني
Asker susuz kalmış, komutanlar yüzünü yıkayamamış.
الضباط لم تكن تغسل وجهها.
İkinci subay Beyrutlu Muhammed Said.
هنا هذا أيضا من بيروت يتحدث الأمر،
Subaylar içki içiyorlardı diyor. Kara kara belalar. Sonra da Birinci Dünya Savaşı'nda neden yenildik diyoruz.
نقول لماذا هزمنا في الحرب العالمية؟
Çünkü o zaman da aynı komünistler aynı hataları işliyorlardı.
السبب وكانوا يفعلون التي مرة أخرى.
Ki Türkiye'yi düşürdüler. Şimdi tekrarını istiyorlar. İnşallah bilimsel bir videoda yaparak İslam şeriatıyla uyduruk kanunları kıyaslarız.
علمي وبين القانون هي نظام راجل فاهم قانون
Ve ben bu kanunu okudum. Kanundan anlarım.
Afganistan'da mahkemeye gitsen bir haftada belki bir günde biter.
تخلص في نفس الأسبوع.
Fransa'da ise bir mahkeme on yirmi yıl sürüyor.
في فرنسا تقعد في المحكمة عشر سنوات،
A B D'de aynı şekilde on sene mahkemede sürünür.
تروح في أمريكا تخرب بيتك وتتخرب المحكمة عشر
Canından bezersin. Görünüşte hukuk sistemi ama sadece hak kaybına sebep oluyor.
ما القانون هذا الذي قضية؟
A B D'de, Avrupa'da nerede adalet?
فين العدالة؟ وفين العدالة في
Davaların da çoğu boş. Sen ben bile kolayca hallederiz yani.
والقضايا كلها فارغة كلها يعني.
Ben mahkemelerde neler olduğunu iyi bilen biriyim.
وأنا واحد
Lütfen Sami Yangın'ın hatıratını dinleyin.
الاستماع
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı subayıydı.
ضابط في
Burada videolarımın fihristi var. Seyredin lütfen.
فيديوهات على اليوتيوب، أسفل الفيديو رابط صفحة
Sosyal hesaplarım aşağıda. Burada önemli tarih videoları var, tavsiye ederim.
أرجو ان تشاهدوها الأماكن في مجال.
Ve şu zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.